İçindir. Şüphesiz hakimiyet O'nundur, kudret O'nundur. Onun ol dediğinde olmayacak hiçbir şey yoktur. Şimdi bir durumu, önemli bir gelişme var. Dünya gündeminde özellikle ülkemizi merkezli şeytana alenen uşaklık yapan, alenen fitne, fesat, bozgunculuk, zulüm yapan küfrün elebaşı ya da kuklası, arka tarafta belki onun daha büyük başları vardır, daimi parayla, büyük paralarla oynayan <laughs> Allah onlara imkan vermiş ki insanlar arasında dağıtsınlar, sonsuz kazancı kazansınlar, büyük büyük nimetlere çevirsinler diye. Ama insanoğlu işte Allah gözümüzün önünde apaçık bir şekilde gösteriyor. Allah verdiği nimetlere ancak nankörlükle çoğunlukla karşılık veriyor. Elbette iman eden, iyilik yolunu Allah için salih amel yolunu tutanlar dışında. Bu bahsettiğim kişi anladınız. Kendilerine Trump denilen dedikleri kişi. Bu kişi işte Türkiye'yi alenen tehdit etti ve işte ekonominizi dağıtırız, daha önce dağıtırım yüce bilge kişiliğimle daha önce yaptığım gibi kimin yüce ve bilge olduğunu, kimin azabının şiddetli olduğunu o can yakıcı azapla yüz yüze kaldığında görürsün. Akıl yoksunu şeytan uşağı seni, başka hiçbir ne gücün var? Bir su damlasında yaratılmış Allah'ın verdiği imkanları sonsuzluğa mı çevireceksin, yoksa şeytana uyup azaba mı çevireceksin diye sana verdiği imkanları kendinden mi zannediyorsun? Gafil adam. Tıpkı ülkemizde işte geçmişte günümüze şu lider olmasa ne olurdu, şu, şu gibi saçmalıklar, insanlar şu bizi kurtardı gibi saçmalık, daniskası aynısı. Aynı daniska, aynı saçmalık. Allah dilediği dışında bırakın bir kimsenin bir şey öğrenmesi, bilmesi, bir şey kimseyi kurtarmaz. Bir yaprak dahi düşmez. Yani bir yaprağı düşünün dünyadaki sayısız, yani bu örnekten sonra Allah'a inanan bir kimse hala birine bir başarıyı atfediyorsa gerçekten şaşkın, gerçekten zavallı, akılsızın tekidir o kimse. Neyse, bu kişinin bu tehdidini sakın ha şey sanmayın, kötülük zannetmeyin. Çünkü Allah bizi apaçık bir şekilde uyarıyor. Diyor ki siz eğer ki Allah'ın yolunu bırakıp şeytanın peşine giden küfrün başıyla iş tutarsanız onlar sizi en ihtiyacınız olduğu anda kuyunun ucunda siz ona çıkarmaya, örnek veriyorum, beraber kuyudasınız, siz onu çıkmasına yardım ettiniz, size ipi uzattı, çekecek ama o ipi kopardı, hatta kuyunun üzerine taşla doldurdu ta ki siz orada çıkamayasınız diye. Yani siz Allah dışında dostlar edinirseniz sizin haliniz en iyi ihtimalle budur.
ALLAH'ın koruyucusu size yardım ederse sizi galip gelecek kimse var mı? Haşa. Yerin göğün içindeki her şeyin ordusu onun. Yani bir kurbağa, bir çekirdekle dahi, bir rüzgarla dahi, bir yağmurla, bir selle, bir afetle, bir depremle yerle bir eder dilediği yere. Bunlar olmayan şeyler değil, olan şeyler zaten. Okyanus alıp şehrin üstüne kalkıp içine çektiği şeyler yok mu?